Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yine bir, bir bilgilendirme videosu daha yapacağım. Ee, Bugün server nasıl map yüklenir onu yapacağım. Hemen hızlıca geçelim. Önce internetten e, yeni bir map indirelim. Siz bunu indirmek zorunda değilsiniz. Herhangi bir map olur. Diyelim arkadaşlar. Siz işte herhangi bir map indirebilirsiniz. Şimdi indiğine göre map'in içinde e, şöyle bir dosya olur. Bir tane olur bundan. E, save'ler falan vardır bunun içinde. Bu dosyayı alalım. E, server dosyamız vardı ya. Bunun içine atalım arkadaşlar. Sky Pyramid oldu. E, yeniden adlandır diyelim. İstediğimiz bir şey verelim. Sonra server properties'de e, level name diye bir şey vardı. E, bu eskisini silip map yapalım. Yani şey ben ya, dosyaya yazdığımız adı yazalım. Kaydedelim arkadaşlar. E, Minecraft serverimizi açalım şimdi. E, şimdi oldu. Minecraft'a girelim. Üf, açılsın şimdi. Bu arada yeni bir sürüm çıktı ama indiremiyorum. Ee, neyse çok oyuncudan bu serveri bulup düzenlediğim şey yapmıştı, bir şey bir düzenleme yapmıştım da önceden zamanında. Çok oyuncu tekrar girelim. Ee, yani siz doğruysa yapmayın, ben yanlış yazmışım galiba. Hmm, gördüğünüz gibi map yüklendi. Ee, arkadaşlarınızı yine I P chicken nokta com'daki I P adresinden yapabilirsiniz. Ee, eğer e, server kurma videomu iş, izlediyseniz. Kolay iştir arkadaşlar. Şimdilik işimiz bitti. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere.